Cümleten hayırlı sabahlar sevgili izleyicilerim. Video başlattım ağaç dikimimizi. Cümleten hayırlı sabahlar diyorum. Saat tam 9.
İyi mi düzlüğü Yasemin?
Eğri biraz bu tarafa yatır. Ha öyle ha. Evet.
İyi mi şimdi?
Dur. Ha şimdi iyi. Dik olsun. Kenarına toprağı nereden getireceğim bunu?
Halledeceğim.
Evet canlar, biz şöyle dut ağacı dikiyoruz buraya. Dut dalı. İnşallah burada tutar. Bu aslında tutkunudu. Şuradaydı. Bakın. Şöyle balkonumuzun altındaydı. Onda herkes gelen giden hani dediler ki o balkonu büyüdükçe kökleri saçağa kaldırırmış.
Bunu Yasemin bana.
Bunu buradan kaldırın dediler. Saçağa kaldırırsa yazık olur, balkonu kırar dediler. Biz de oradan söktük he.
İyi değil mi şimdi?
Heh. Oradan söktük, buraya getirdik. İnşallah burada güzelce tutar. Oralar kazılı mı?
Kazılı.
Şunlar da iki tane badem dalları, badem demiştim. Bunlar da dün babamı oradan getirdik. Şöyle güneş mi görecek herhalde şeysi bu?
Aşısı hani aşısı?
Aşısı ne bileyim. Aşılı mı da bunlar?
Yok şişi yani.
Yerli işte ora.
Heh, sen şöyle
Heh, böyle duracak bu, evet. Kaan uyuyor. Biz erkenden kalktık. İnekleri mandıraya çıkardık. Büyük mandıraya. Orada da ineğe sağması biraz zordu. Bir de büyük düvemiz salınmış yine. Onunla uğraştık. Onu bağladık. Zor zor belak. Akşam da Aksaray'dan geldik. Fatoş'umun eline koluna sağlık. Her şeyi hazırlamış. Yedik, içtik, oturduk, iyi vakit geçirdik. Geçen Emoş'un oradan erken geldiydik. Kar yolları kapattı diye o gün erken çıktık. Ama akşam bayağı 10.30'du herhalde çıktığımız.
He.
Aksaray'dan 10.30'da çıktık. Çabuk geldik gerçi.
İyi değil mi böyle?
Kazım getirdi bizi, Allah razı olsun. İyi iyi. Ondan sonra motorumuz Rabiş'in oradaydı. Oraya vardık motoru alalım diye. Onlar da göndermediler. Bir çay da orada içtik. Bayağı sahura kadar orada durduk. Saat 2'ydi geldiğimiz. Evimize geldik. Ondan sonra ineğimiz tanamız sağlayacaktı. Onları halletti bunlar.
Az daha aşağı bas istersen.
Şöyle.
He.
Hı.
Bunlar badem dalları ikisi de. İnşallah büyürler, iyi badem verirler. Geçen gün halamgilden de getirdik.
İnşallah.
Onlar da şu karşı duvarın oraya şöyle diktik. Şu karşı duvarların oraya.
Düzlüğü nasıl?
İyi. Tabanını şöyle şıllaz yaptığımız zaman daha çabuk tutuyor.
Tamam.
3-4 gün sonra bir de can suyu verecek bunlara. Ayrıklara bak hiç ölüyor mu?
Ölmez.
Şu ayrığı biz bahçeden var ya gücünü ırıttık. Birer birer topladık. Çoluk çocuk rahmetli kaynatam. Vallahi. Bunu da buraya diktik. Şu samanın altına da dikilecek. Tabi buradan samanın kalkması lazım. Bunu ahıra çekecek eşim. Şöyle. Birini buraya diktik. Bademin karşılıklı olsun diye birini de buraya diktik. Ondan sonracığıma dutu da oraya diktik. Şuraya da dutun olduğu yere de ne dalıydı bu çiçekli? Sarmaşık.
He.
Sarmaşık çiçeği diktik oraya da.
Oluyor mu Yasemin?
Bakayım. Ha, iyi oluyor. Vallahi iyi oluyor. İyi iyi. Elin değdiği yer çiçek açıyor. İyi yapıyorsun vallahi. Şu bağımızı bahçemizi diyorum ne hale getirdin.
Hı?
İyi yapıyorsun.
Şeyi nerede bulacağım Yasemin?
Neyi, toprağı mı?
Toprağını nerede bulacağım şimdi?
Bulamam şu anda, nerede bulacaksın ki? Sütçümüze sütümüzü verdik. Makinemiz dışarıda, tertemiz yıkadık. Oraları süpürdük. Şu oralar ben hep süpürdüm. Sarımsağımı suladım. Sabah sabah 7'de kalktık. Bir sürü iş gördük. Ortada şu plastikleri sağları solları topladım. Şöyle Kaan'ın hurdalarının içine attım. Eşime diyorum bayramdan önce hurdacı getir, o plastikleri bir satalım oradan. Çirkin görüntüsü var orada onların. Şu sobanın külleri çekilecek. Onu da akşam orucumuzu açın çekelim diyor eşim.
Al sana yuva.
Çünkü şimdi oruçça susayıyor yazık. Ben de susayıyorum. Ben ondan daha çok susuyorum da o çalıştığı için susuyor. Ben durduğum yerde susayıyorum. O yüzden onlar da akşam çekelim. 8-10 araba olur herhalde fazla olmazsa. Acaba fazla mı olur? Şuradaki herhalde 5 araba şu olur. Kül yaş olan, kuru olan. Şu öbür taraftaki de 7-8 araba oradan olur. Çünkü 5 arabada daha önce çektiydim ben oradan dışarıya. Bayram öncesi onlar da çekelim. Şuradaki ağaçlar maaşlar hep oraya kayacağım kenara. Şurada hurdalar gitti mi tamamdır inşallah. Ondan sonra evlerimizin temizliği kalıyor şöyle. Bu turuncu turuncu açıyor. Asma şey sarmaşık şöyle duvarlara sarılıp gidiyor ama o kadar güzel rengi var ki böyle portakal çiçeği gibi açıyor. Çok güzel açıyor. Babamın orada var. Esra'nın evinin önüne dikmiş. Bu da güzel olmuş ki. Nasıl yaptı bak. Çok güzel oldu. Çok şöyle su dursun içinde diye yalak yapıyor. Biz bunlara yalak direkt burada.
Oldu mu?
Oldu oldu. Olma mı? Hı.
Burada çadırlar madırlar da hep kaldırdı eşim, Allah razı olsun. Kurutmuş güzelce, hayatın içine her yerine sermiş çadırları. Kurudu. Onları katladı. Tekrar çatımıza çıkardık. Hı. Nasıl iyi oldu bak.
Hem kibar yollu olsun. Yok.
He he.
Bunu ayarlarız.
He, küçük olsun, önemli değil.
Kolay.
Çünkü dal küçük ya, daha o çok suyu aramaz.
He.
Bunları yaz boyu hortumuna sulayacağım. Şu orada da şu oradan başladık. Kapının arkasından başladık. Erik dalı. Onun yanındaki yine erik. Bir tanesi fındık vardı bu. Hangisiydi o fındığı nereye diktin?
Vallahi diktim Yasemin'de, bilmiyorum ki.
Şu şeyin oraya diktiğin fındık mı ki? Küçük kapının oraya.
Oraya diktim de.
He.
Ne desem bakın bilmiyorum.
Halamgilin oradan iki tane erik getirdik.
Yeniler.
Bir tane dut getirdik. Bir tane kayısı getirdim. İki tane ceviz getirdik. Bir tane de fındık ağacı getirdik. Fındık dalı. Şunlar da oradakiler gözükmüyor ama küçük küçük hep orada. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane ceviz var orada. O cevizlerden şurada da var şöyle. Ablamgilin oradan getirdim bunları da. Nevl ablamgilin oradan şöyle diplerine ters verdik kışın. Şöyle aşağıya kadar da burada var. 7-8 tane de ceviz var burada. Sarımsaklar nasıl vermiş bari, geçen seneden kalma bunlar.
Böyle.
He, büyümüşler. Oruç olmasa yerdik bunları. Ama çok kötü kokuyor. Bunu yedin evden çıkmayacağım.
Değil mi?
He la, bu iğrenç oluyor.
Avucunu topluma gitmeyeceksin ya.
He he, topluma gidemen, insanlar rahatsız edilmez. Şu şeyimiz de budanacak. Allah nasip ederse olsam bayramda geldi mi? Bunu budasın gayrı Allah nasip ederse inşallah. Şöyle. Bunun şeysini geçen sene biz hiç yiyemedik biliyor musun üzümlerini?
Niye?
Kargalar yiyiveriyor.
He.
Pek arsız vallahi adam.
Ne diyor? Yasemin canımız istemediğinden.
Yo, canımız istedi.
Aslında sürsek.
Olgunlaştıkça ben tabak tabak götürüyordum. Yiyorduk da kargalar bizden önce davrandı. Böyle işte canlar, hala Kaan uyuyor. Biz de dalla taşla uğraştık. Ahırı peceyi hallettik. Sütümüzü hallettik. Böyle işte koy yerinin işi hiç bitmiyor. Koy demişsin iş çok. Düğemizi bağladığımız iyi oldu. Allah nasip ederse bugün veteriner gelecek inşallah. Veterinere bir gösterelim buzalacı mı değil mi? Tanası var mı karnında? Tanası varsa durduracak inşallah. Yoksa kurbana gidecek. O yüzden veterinere bir an önce gösterelim dedik. Bugüne ayarladı veteriner de, bugün öğlenden sonra gelecek. Öğlenden önce biz bir pazar yapıp gelmemiz lazım. Biraz sonra pazara gidecek. Bugün günlerden perşembe. Ben bu videoyu yarın atarım. Cuma atarım bu arada. Cuma atacağım için tüm Müslümanlarımızın cuması mübarek olsun. Hayırlı, nurlu, bereketli cumalarımız olsun inşallah. Ramazan ayının son cuması.
Ramazan da geldi geçti vallahi. Bir önü de yarını da aman geliyor gelecek bir ay iki ay derken doldurduk.
Oldu mu Yasemin?
Ramazan da bitti, oldu oldu. İyi oldu.
Güzel oldu değil mi?
He güzel oldu. Su durdu mu içinde yeter, güzel oldu. Onlar sonra durdukça şu kenarlarından çayır bağlar yarın. İyi olur.
Kenarlarına çayı bağladı da bir de büyüdükçe şey yaparak dibine.
O sırtında yelek yakmıyor mu seni?
Toprak yaparız. Hepsi yakıyor.
Nasıl hep şey giymişsin? Biri Onay Mobilya, biri Fırat Boru, ne bileyim ne.
Şey yapalım. Bir el araba getirdik mi Yasemin?
He.
Etrafını dolduralım şununkini.
Hep reklam içeriyor şeylerin. Yazılar var üstlerinde.
Reklam içeriyor da. Adamlar Allah razı olsun. Sevip sahip biliyorlar.
Hey canım, Allah razı olsun.
He.
Bunu Adem verdiydi şu tulumu. Songül'ün kocası Adem de bu arada Rusya'da bizi dinliyorsa, bakıyorsa selam olsun buradan. Çalışıyor Adem'imiz. Tekrardan hayırlı akşamlar diyelim sevgili takipçilerimiz. Yine akşam olmak üzere vallahi şöyle. Otlar görüyor musunuz nasıl yeşerdi? Havalar 2-3 gündür kızdıydı. Bir önde çok sıcak vardı. Ama bugün ne kadar sıcak olursa olsun yine orta bozdu. Şöyle hava hafiften bir şey yapmaya başladı yine. Bulanmaya başladı. Rabiş bacım de ev boyayacağımış. Bize geçen sene fırça verdilerdi. Onlara bir bak dediler. Baktım ama fırça ne yok bizde. Fırça ne bulamadım. Ben de şöyle camlarımı sildim. Oturma odasının camını. Öbür tarafları silmedim. Bir balkonum yıkanacak. Şöyle. Balkonumu da yarın yıkarım inşallah. Allah'tan zarar ziyan olmazsa. Şöyle camlarımı pırıl pırıl sildim. Öbür tarafınkileri sildim. Ondan sonracığıma. İçeriği daha süpürmedim. Çekyatlarını hep bu tarafa çektim ortalara. Şöyle camlarım pırıl pırıl oldu. Yarın da balkonları yıkarım. Bir de şu camların önü hep toz. Camların önünü yıkarım. Şu yatak odasının camını da sildim. Burayı da sildim. Burayı da. 4 tane cam sildim. Buralarımız da dediğim gibi süpürülecek. Şuradan yakacak dökülmüş yine bir sürü. Ondan sonracığıma şöyle cam sildiğim malzemelerim de daha ortada duruyor. Şu vestiyerin camlarını silim diye kaldırmadım. Çünkü temiz daha sular. Bu arada ben de şöyle süt pişiriyordum. Tandır evine iniyorum diye altını kapattım. Allah. Bayram temizliği son gaz devam ediyor. Bayram temizliği yapacağım inşallah. Allah'ım zarar ziyan vermezse akşamda mutfak dolaplarımı şöyle elini yüzünü dolandırın. Bir şey yok, pırıl pırıl vallahi mutfak dolabım var ya hiç batmıyor. Ama ben ara ara böyle elimle şeyle sürekli bezine siliyorum, kurulayım, siliyorum, kurulayım. En fazla şuranın batması lazım. Ocağın üstü çünkü burası. Ama burada batkın diye şöyle gördüğünüz gibi parlayışına pırıl pırıl düşüyor dolaplarım. Bu arada da şöyle süt pişiriyorum sevgili takipçilerimiz. Sütçü pazartesiye kadar gelmeyecekmiş. Öyle söylemiş, Kaan'ı aramış dün. Biz de sabahki sütü, akşamki sütü birini sütlaç yapacağım, birini yoğurt yapacağım. Ondan sonracığıma bunları pişiriyorum. Şöyle de fırınıma da Et sürdüm ama daha henüz pişirmeye açmadım. Daha vakit erken. Şöyle tavuğu güzelce parçaladım, sosladım. Ondan sonra yanına da şöyle soğanla biber koydum. Kaan bugün arkadaşlarıyla yiyecekmiş beraber. Ben de saat erken olduğu için daha pişirmeye koymadım. Daha saat erken söylediğim gibi. Şöyle ekmeğimizi aldı geldi Kaan'ım. Ondan sonra şöyle şu bezde. Şunu da dün Gırgır'da pazardan aldım. Her zaman dedim ev süpürmesi olmuyor. Böyle oturduğumuz yerde sofradan sonra sofrayı kaldırdık mı süpürüvereyim dedim. O yüzden onu aldırdım. Şöyle muzumuz var. Oruç olduğumuz için kimse yemiyor muzu da dün pazardan aldım. Daha hiç tadına bile bakan olmadı. Şöyle soğuk içeceklerden eşim bugün çok susamış. Onlardan almış gelmiş. Dolaba attı, akşam içelim dedi. Tamam dedim, artık onu dolaba attım. Allah nasip ederse inşallah içecek. Şöyle ocağımın altlarını da açtım. Vallahi böyle işte canlar, bizde durumlar böyle. Sizde nasıl gidiyor Ramazan son hazırlıklarımız? Ramazanımızı uğurlayacak Rabbim, kurban olduğum Allah'ım inşallah tekrarını yaşamayı nasip etsin. Şu ocağımın şu kenarlarını da hani kınamayın. Çorba yaptım az önce. O da çorbayı da şöyle bızıt bızıt yaptım ya. Ne onun adı? Mercimek çorbası yaptım. Onu da bızlatırken oralara biraz sıçrattım. Şimdi de sütlerimi pişirim. Akşam ocağımı silerim. İşte dolabımı silerim derken öyle yani bizde durumlar böyle devam ediyor. Bakalım bakalım. Sütlerim aslında ben bunları sobada pişiriyordum. Sobada bayağı böyle köpük köpük oldular. Onu da sobanın başında ben duramadığım için geldim oradan buraya koydum. Hemen bunlar pişsin, altlarını kapatın bunların. Ondan sonra yemeğimi yapacağım. Oturma odamın çekyatların altlarını falan çektireceğim. Halıyı toplayacağım. Camlarımı silmişken bir de oraları silim. Sobamın altını sileceğim derken bayağı bir işim var. Dediğim gibi Kaan da arkadaşlarıyla gitti. Şunda da patates kızartması yağım var. Sahurda patates kızarttıydım. O yağı da şu yağdanlıklara koyacağım da kıyamadım. Bunları yıkadım tertemiz. Onu da kavanoza koyayım dedim. Allah, sütüm geliyor. Anam taşacak. Anam dur, anam dur. Taştı bile, taştı bile. Silinecek ocağımın üstüne bir de bu taştı, aferin. Ama bunun kurusunu hemen almam lazım. Bu çorbaya benzemez. Kurudu mu kalkmıyor, sevmem bunu. O yüzden hemen almam lazım bunu. Bir hemen silip geliyorum. Tekrardan geldim ben. Şöyle gördüğünüz gibi şu sütüm güzelce kaynıyor. Bunun şeysi biraz büyük olduğu için tenceresi ondan güzel kaynıyor. Şurayı şöyle hemen siliverdim. Deterjanlı bezimle. Sütlerimin altında bayağı bir kıstım ama yine şu kaynamaya başladı. Yine geliyor. Bu sefer tam gelmeden kapatım. İşte güzelce kaynadı.
Sütler pişti. Altılarını kestim. Şöyle oturma odama geldim. Oturma odamda da şöyle sobam yanıyor. Söylediğim gibi sobada pişiriyordum ben sütlerimi. Bakayım. Ateş niye gözükmüyor? Evet, gözüktü oradan. Şöyle sobamın güğümlerini koydum. Biliyorsunuz ki enerjimiz hala yok bizim. Bunlar da lazım olur diye sobaya güğümlerimi koydum ikisinde. Çekyatlarımı da şöyle altılarının üstlerini çektim. Bunların örtülerini de hacam. Ondan sonracığıma içlerini de süpürüm diye böyle açtım. Tekrar devamında videomuzun görüşürük inşallah. Sevgili takipçilerim, ben şöyle temizliğimi, bu odamın temizliğini bitirdim sayılır. Tam da sayılmaz da. Şu perdelerim yıkanacak. Onları bu gece makineye atacağım. Şimdi yorgan yüzlerini attım. Yastık kılıflarını yüzlerini attım. Yorganlarımızın yüzü yıkanıyor. Onlardan sonra bunları yıkayacağım. Şu perdelerimi yıkadım. Tül perdelerimi. Bunları da hacam biraz sonra. Şu iki perdeyi çıkaracağım güzelce. Evimizin şöyle şeylerini de yaptım. Çekyatlarımızın örtülerini de güzelce koydum. Örttüm üstlerini. Altılarının üstlerini çektirdim. Bile de yaptım buralara. Şu sobalarımızın altılarını sildim. Tertemiz. Ondan sonra şöyle yemeğimizi hazırladım. Akşam yemeğimiz hazır bu arada. Biraz sonra ezan okunur. Söylediğim gibi bugün Kaan arkadaşlarıyla yiyecek. Eşimle benim varım evde. O da şimdi lavaboda. Perdelerimi çekeceğim biraz sonra. Şöyle yemeğimizde de pilav yapım dedim, istemedi. Ondan sonra eşime makarna yapım dedim, istemedi. Hiçbir şey istemedi. Zaten az bir şey yiyor dedi. Az bir salata oldu mu? Bir de dedi yemek oldu mu yeter dedi. O yüzden yemek yaptırmadı. Ondan sonra bugünlük de böyle yiyecek Allah'ım nasip ederse, kurban olduğum Allah'ım inşallah. Rabbim ağız tadına yedirmeyi nasip etsin cümlemize. Tekrardan bu anları yaşatmayı da nasip etsin Allah'ım. Vallahi üzülüyorum. Hani bugün bir de yarın misafirimiz Ramazan ayı. Rabbim tekrarına cümlemizi tekrardan yaşatmayı nasip etsin inşallah. Vallahi ne diyelim, geldi geçti bir rüzgar gibi bir hışımla. Nasıl oldu hiç anlamadık inanın. Bir anda geçti, bilmiyorum yani. Ya da bana mı öyle geçti, herkese mi öyle geçti. Çok çabuk geçti bu sene Ramazan ayı. Sanki daha dün başlamıştık gibi. Hemen bugün bak yarın bitiyor. Böyle işte canlar. Camlarım tertemiz oldu şöyle pırıl pırıl. Ha, ezanımız da okunuyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Eşim gelsin beraber oturacak inşallah. Bugün bu odamın temizliğini yaptım. Yarın da yatak odamla balkonlarımı süpürüp yıkayacağım. Başka da öbür odalarım temiz zaten, hiç girmedik. Öbür yatak odasına, öbür yatak odasına. Akşam da bakın mutfak dolabını silmeyi düşünüyorum inşallah. Orayı da sildikten sonra şurayı niye öyle büzdürmüşsün ben? Çok örtüleri şöyle aşağı bayağı bir çok sallamışsın. Öbüründe emoşum taktıydı. Birinde de Fatoş'um taktı. O da güzel takıyor. Emoşum da güzel takıyor.
Şu perdemi taktıracağım biraz sonra yemeğimizi yiyelim. Kendim de takacaktım da aslında onun şeyleri düşmüş. Şu kiliteleri var ya, nedirler, düğmeleri. Onların bazıları eksik. Her yıkamada onlar makinede kalıyor kenarında. O yüzden onlara düğme alınacak. Şöyle çamaşırlarımı da çıkardım, buraya koydum. Bunlar serilecek.